Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlere Uranüs hakkında bilgi vereceğim. Arkadaşlar, Uranüs hakkında bilgi vermeden önce kusura bakmayın, birkaç gündür hiçbir bir video paylaşabilmiyorum arkadaşlar. Bundan sonra bol bol videolar paylaşacağım inşallah. Evet arkadaşlar, bugünkü sıraysa Uranüs'e geldi. Uranüs gezegeni arkadaşlar Güneş sisteminde 7. gezegendir ve bu Güneş sisteminde yegane bir gezegendir ki ters duruyor. Uranüs'ün iç tabakalarına bakalım. Uranüs'ün içinde gördüğünüz en içteki çekirdek, onun yanındaki aşağı manto ve onun üstündeki ise kabuk ve yukarı manto arkadaşlar. Arkadaşlar fotoğraflara da bakabiliriz. Uranüs'ün fotoğrafı böyle mavi renkte çok güzel. Aslında içi mavi renkte değil arkadaşlar. Bunun bir sebebi var ki aslında Uranüs soğuk olduğu için mavi görünüyor. Arkadaşlar buraya 1979. yılda uydu gitmiştir. Bu uydunun ismi de Voyager 1'dir. Arkadaşlar bu arada Voyager 1 2020 yılı tarihlerinde buraya gelmesi lazım dünyaya. Arkadaşlar bu arada Uranüs'te soğukluk eksi 216 derece ve büyüklüğü ise diametre arkadaşlar 51.120 kilometre. Uydu sayısı arkadaşlar 27. Uydularından en büyüğü 5 tane var. Titania, Umbriel, Ariel, Miranda ve Oberon arkadaşlar. Bunların arasında en büyüğü ise Titania. Aslında Titania ve diğer Uranüs'ün uyduları gezegenlerin uyduları arasında en küçükleridir. Ve Titania bile. Arkadaşlar yani bunlar yegane uydulardır ki Güneş sisteminde en küçük uydulardır. Arkadaşlar burası çok soğuk bir gezegendir. Neptün gibi. Neptün'den aslında bir farkı yoktur arkadaşlar Uranüs'ün. Bir tane farkı vardır ki ters durması. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadar. Gelen videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, bilimle kalın.